Sizlere bahsetmek istediğim ilk başarı yasası hayatınızın yüzde yüz sorumluluğunu ele almaktır. Bu gerçekten çok önemli ve neden bunu yapmamız gerektiğini kısaca sizlere bu videoda anlatayım. Ee, Bunu bir örnek üzerinden açıklarsam çok daha iyi olacaktır. Örnek vermek gerekirse sınav notlarımız açıklandı ve sınavdan kırk aldık. Bu bir sonuçtur ve bizler bu sonuç karşısında bence iki tür tepki verebiliriz. Bir tanesi hayatımızın burada sorumluluğunu alabiliriz, sonucumuza katlanabiliriz, buna uygun hareketlerde bulunabiliriz. Ya da bunu inanmayız. Yani biz diyelim sınavdan yüz üzerinden kırk aldıysak ve sınıfta kaldıysak bu sorumluluğumuzu yüzde yüz elimize almayarak başkalarına iftirada bulunabiliriz. Siz dersiniz ki mesela, yok misafirler vardı, çalışma ortamım yoktu, bunu elde edemedim, şunu yapmam gerekiyordu fakat bu benim elimde değildi. Bu tür, bunlar bir bahanedir. Yani sizler hayattaki sorumluluğunuzu elinize almıyorsanız bu tür bahaneler üretirsiniz. Fakat başarılı insanların kitaplarını okuduğumda fark ettiğim, dikkat ettiğim en önemli şeylerden birisi onlar asla bu yolu tercih etmiyorlar. Onlar her zaman hayatta sonuçlarına katlanıyorlar, bunları tartışıyorlar ve sorumluluklarını yüzde yüz ellerine alıyorlar. Bunu yaptıkları için onlar aslında başarıya ulaşıyorlar. Biraz daha açıklamam gerekirse, herkes bir sonuca varar değil mi? Başarı, başarısızlık. Yani eninde sonunda bir sonuca gideriz ve bu sonuçta eğer sizler kendi sorumluluğunuzu eline alırsanız, mesela başarısız olduğunuz sınavdan kırk aldınız, bunu biraz incelersiniz. Eğer sorumluluğunuzu eline alıyorsanız, başarılı insanlar bu sonucu inceler, ona neden olan sebepleri belirlerler ve neyi nerede yanlış yaptığını bulur, onu düzeltir ve tekrar çalışırlar. Ondan sonra daha iyi sonuç elde ederler. Ve genel hayatlarındaki sonuç ise eninde sonunda başarı oluyorlar. Yani yapmamız gereken şey hayatımızın sorumluluğunu yüzde yüz elimize almaktır. Diğer videoda görüşmek üzere.